Selâmlar arkadaşlar, Şirin Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda el açması ıspanaklı börek tarifi veriyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği harika bir lezzet. Oklava bile kullanmadan bu güzel böreği açıp hazırlayabiliriz. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Yoğurma kasesinin içerisine 4 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuzu alıp karıştıralım. Orta kısmını açalım. İçerisine 2 su bardağı ılık su ilave edelim. Kaşık ile birazcık hamurumuzu toparlayalım. Ardından yoğurmaya başlayalım. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde ediyoruz. İyice yoğuralım. Üzerini streç filmle kapatıp 1 saat kadar dinlenmeye bırakalım. Dinlenen hamurumuzu mandalina büyüklüğünde eşit parçalara bölelim. 8 tane bezemiz oldu. Bir tepsi alalım. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküp tepsimizi yağlayalım. Bezelerimizi yemek tabağı büyüklüğünde açalım. Açtığımız bezeleri tepsiye alıp üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ dökelim, yağlayalım.
Tek tek bütün yufkalara aynı işlemi yapalım. Ardından yine üzerini kapatıp 10-15 dakika dinlenmeye bırakalım. Bu arada iç harcımızı hazırlayalım. Yarım bağ ıspanağı temizleyip çok küçük olmayacak şekilde doğradım. Bir adet de kuru soğanı piyazlık şekilde doğrayıp ilave ettim. Soğan lezzet katıyor. İsteğe göre, arzuya göre katmaya da bilirsiniz. 100 gram da kaşar peyniri ekledim. Siz istediğiniz bir peynir çeşidini ekleyebilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı da karabiber ekledim. Yine iç malzemesini istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Dinlenmiş olan yufkaları tezgahımıza alıyoruz. Elimizle kenar kısımlarından çekerek incelene kadar iyice açıyoruz. Elimizden geldiğince iyice inceltelim. Bir oklava veya başka bir şey kullanmıyoruz. İç malzemeyi içine koyup rulo haline getiriyoruz. Yağlamış olduğumuz tepsiye dizmeye başlıyoruz. Tüm yufkalara aynı işlemi uyguluyoruz.
Diğer tepsim büyük geldiği için ben borcama aldım. Üzerine bir yumurta sarısı sürüp birazcık da çörek otu serptim. Yumurta sevmeyenler üzerine yoğurt da sürebilir. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 40 dakika pişirelim. Böreğimiz fırından çıktı. Çıtır çıtır harika bir lezzet. Korkmayın arkadaşlar, deneyin. Eliniz gitgide alışacaktır. Dışarıdan yufka almak bile istemeyeceksiniz. Bu şekilde harika lezzetler elde edebilirsiniz. Yine aynı şekilde yufkalarınızı açıp içini patatesli, kıymalı, istediğiniz şekilde çeşitlendirip börekler yapabilirsiniz. Asla kalın olmuyor. Tel tel yufkaları ayrılıyor. Güzel bir lezzet. Tavsiye ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.